Hakan Çalhanoğlu ile Ali Koç arasında yapılan telefon konuşması sonrasında ortaya çıkan transfer furyası sonrasında Galatasaraylı sosyal medya hesapları İlkay Gündoğan yangını yaptı. Ancak yönetimin sosyal medyada sözcülüğünü yapan hesaplar, İlkay'ın da sarı-kırmızılıların gündeminde olmadığını duyurdu. Mertens'e verilen rakam Galatasaray yönetiminin İlkay'a bu şartlarda kendisini transfer edemeyeceğini bildirdiğini iddia eden hesaplar, Alman milli takımının eski kaptanının talep ettiği rakam yıllık rakamın 8 milyon euro olduğunu savundu. Mertens'e verilen 4 milyon euroya gelirse ancak transferin biteceğini tekrarladılar.